Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalımın ilk videosu olduğu için biraz heyecanlıyım. Bugünkü kanal, bugünkü videomuzun konusu BİM'den aldığım oltayı test etmek. Ve kanalımın konusu genellikle şöyle olacaktır. Balıklarla ilgili olacak. Ve hazırsanız başlayalım. Paketinden de gözükmekte North Face oldu. North, North Pacific oldu. Oltamız şöyle. Ne de mavi bir kamışı, bir kamış başlığı, bir takım kutusu ve güzel bir makaraya sahip olmaktadır. Hazırsanız alet kutusunu açalım o zaman. Alet kutusunda iki adet ne de kefal, iki adet şamandıralı takım bulunmakta. Şöyle göstereyim size. Bir büyük şamandıralı, öbürüsü küçük, küçük büyük işte. Küçük ve büyük. Ve sahte yemler bulunmakta altı tane. Ondan sonra iki adet e, ne de jig kancası bulunmakta. Şöyle göstereyim size. <clears throat> Jig kancası bulunmakta. Bir adet ne de kanca sökücü, on adet on adet kanca, beş adet fırdöndü ve bir de ne de kurşun bulunmakta. otuz gramlık bir kurşun bulunmakta. Ve şöyle de bir alet kutusu. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Söyleyeceklerim ne de söyleyeceklerim bu kadardı. Teşekkürler.